Burada paçayı tutsaydı Seçkin Duman da kılçıklasa üstünde kalsaydı ne olacaktı?
Saygı duymakla birlikte.
Kazanmıştı değil mi Seçkin Duman o durumda?
Evet. Tekrar bakıyorum.
Kündeyi adam atmış, geçirmiş bak. Sırt aşağı yeniş olmasa bile puan var burada bana göre.
Evet.
Yani sırt aşağı yeniş var demiyorum. Kündeyi atan puan alır. Bana göre o. Yönet, hani federasyonumuzun yönetmeninde belki yoktur, onu bilmiyorum.
Yok.
Ama genel düşüncede hak olarak, insan olarak hakkını vereceksek adam kündeyi almış zaten.
Evet. Ben sizi anlıyorum. Hı hı.
Yani kündeyi aldığın zaman adamı yüzde yetmiş kontrolün altında demektir.
Evet.
Oradan da at, aktarıyorsun öbür tarafa.
Bir kez daha izliyoruz. Burada ben bir kere e, şeyin Seçkin Duman kesinlikle e, açık düşmedi.
Şu anda kont- kontrol kimde?
Ona eminim.
Hayır hayır. Burada kontrol kimde onu sorabilir miyim size?
Şöyle ama. Şimdi anladım, hemen ona cevap vereceğim.
Kimin bacakları aşıyor öbür tarafa?
Şu an yenilmeye bakıyorum. Ona odaklandım.
Yeniş veremezsin bu pozisyonda.
Evet. Burada yeniş yok. Eğer hakem heyeti yeniş verirse de belki e,
Hak yemiş olur. Yeniş öyle olmaz. Puan veriyorsa bence puanla kazanır.
bir kez daha izliyorlar. Ama şöyle abi, Künde'de e, benim bildiğim, size çok, e, usta bir pehlivan olduğunuz için e, künde pozisyonunda kesinlikle puanlama şey puan alma olmaz bana göre diyorum. Çünkü orada mutlaka rakibi bastırması lazım. Yani rakibin arkasına geçmiş olması lazım.